Tarih 28 Ocak 2022. Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te sıradan bir gündü. Şehrin en çok ziyaretçi çeken mekanlarından biri olan hayvanat bahçesinde insanlar çocuklarıyla birlikte geziyor, herkes güzel vakit geçiriyordu. Ama Zuzu adlı dişi bir boz ayının bulunduğu yerde yaşanacaklar her şeyi değiştirecekti. Yanında 3 yaşındaki kızıyla bir kadın korkuluklara yaklaştığında kimse onun ne yapmak istediğini anlayamamıştı. Kadının ayıyı daha iyi görebilmesi için kızını oraya götürdüğünü sandılar. Ama kadın kısa bir süre ayıyı izledikten sonra kızını tutarak havaya kaldırdı. Güvenlik için konulan trabzanların üzerine çıktı ve 5 metre yükseklikten ayının olduğu alana bıraktı. O anlarda güvenlik kamerası kayıttaydı ve herkes şok içindeydi. Bir annenin böyle bir şey yapabileceği kimsenin aklına gelmemişti. İlk şoku atlattıktan sonra insanlar çığlıklar atarak görevlileri uyarmaya çalıştı. O sırada bozayı kızın yanına gelmişti. Tek bir pençe ya da ısırmayla onun hayatını sona erdirebilirdi. Ama yapmadı. Zuzu, küçük kızı bir süre kokladıktan sonra geri çekilmeye karar verdi. Bu arada panikle içeri giren 6 görevli ayıyı iç taraftaki kafes bölümüne doğru yönlendirmeye çalıştı. İzleyenlere saatler gibi gelse de aslında her şey birkaç saniye içinde olmuştu. Görevlilerden biri kızı kucağına alarak dışarı çıkardı. Ayı ona hiçbir zarar vermese de yüksekten düştüğü için baygındı. Hemen hastaneye kaldırıldı. İlk tetkiklerde kızın kafa travması geçirdiği belirlendi ama neyse ki durumu kritik değildi. Medyanın da büyük ilgi gösterdiği olay sonrası açıklama yapan hastane yönetimi, hayati bir risk olmadığını, bir süre tedavi gördükten sonra eski sağlığına kavuşmasını beklediklerini açıkladı. Çocuğun iyi olduğu anlaşıldıktan sonra gözler annenin akıbetine çevrildi. Hayvanat bahçesinin güvenlik görevlileri tarafından polise teslim edilen kadın ilk duruşmada tutuklandı. Kocasının Rusya'da çalıştığı, evliliğinde sorunlar olduğu ve bir süredir psikolojik tedavi gördüğü açıklandı. Savcılık, kadının kasten öldürmeye teşebbüsle suçlanmasını istedi. Yaptığı şeyle herkesi şok eden kadın, büyük ilgi gören mahkeme süreci sonunda 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Kızı ise tedavisinin ardından babasına teslim edildi. Olayın baş aktörlerinden olan ayı Zuzu ise adeta kahraman ilan edildi. Binlerce insan onu görmeye gitti. Bir annenin yaptıkları insanları ne kadar dehşete düşürse de Zuzu kıza zarar vermeyerek herkesin gönlünü kazanmıştı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.